Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Stranger Things'in çıkartmış olduğu The Game oyununu oynayacağız. İlginç oyunlar serisine bu oyunu da dahil ediyoruz. Ve arkadaşlar hemen oyuna geçelim. Normal oynayalım arkadaşlar. Hopper'ın evi. Hopper'ın evindeyiz şu an. Telefona çalıyor. Telefona gittim. Gecenin bu saatlerinde umarım önemli bir şeydir. Acil durum. Amirim dört çocuk kayıp. Bears ve arkadaşları. Tamam, flu durumu arkadaştıracağım. Arkadaşlar bu arada oyunu oynamadım hiç daha önce. Çok garip bir oyun. Yani Stranger Things'i izledim. Tüm şey sezonunu bitirdim arkadaşlar. Tüm sezonlarını. Şöyle. Girelim içeri. Kilitli gibi duruyor. Paul'dan anahtar kartını alsan iyi de olur. Giden ihtiyacın olacak. Evet arkadaşlar girdim içeri. Hawkins Milli Laboratuvarı. Evet burasını biliyorum arkadaşlar. Burada deneyler falan yapıyor. Sadece birkaç eski dergi. Teorik fizik hakkında bir kitap. Para çıktı. Şuraya gidelim. Sadece birkaç eski dergi yine. Arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar kredi kartı buldum. Şimdi polis programları kesinlikle gerçeği yansıtmıyor. Kredi kartıyla bu kapıyı da açtım arkadaşlar. Bunu vurdum. Evet bunu da vurduk. Evet arkadaşlar geçtik şu anda kapıyı. Bakalım burada ne yapmamız gerekiyor. Dikkat lazer güvenlik ızgarası. Hmm, bakalım şuraya gidelim. Üçgen anahtar kart lazım. Zıplama tuşu falan yok mu ya? Oo bak. Bu lazerleri devre dışı bırakmamız lazım bir yerden. Oh. Evet arkadaşlar şimdi buradayız. Yeni güvenlik lazerleri monte edildi. Biçiminde laboratuvar biçiminde dolaşabilmek için gizli lazerleri devre dışı.
Evet arkadaşlar, şu an galiba lazerlerin tamamen olduğu yerdeyiz. Şunları bir iyice kıralım. Şimdi şunu açtık. Tamamdır. Burada da işimiz tamamen bitti galiba. Evet arkadaşlar, bunları tek tek öldürdük hepsini. Şimdi burada da bir sandık var. Şunu da açalım. Açılmıyor bunlar. Şunu da aldık. Şuraya gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan öbür günü etkinleştirip kapatacağız. Sandığı açacağız oradan. Evet arkadaşlar, bu oyun da güzelmiş ama serisini yapmayız büyük bir ihtimal. Yani birazcık sıkıcı bir oyun. Evet, bunu açalım. Tamamdır. Çok güzel arkadaşlar, buradan da gittik. İşe aldığımız yeni güvenlikler güçlü ama aynı ölçüde gerizekalı. İri yarı adamlardan birinin dün doğrudan güvenlikler üzerine doğru yürüdüğünü gördüm. Adalelerini kasacaklarına etraflarına durup etmelerini söyle onlara. Şuna gidelim. Tamamdır. Evet, bundan beş tane para aldık. Salak dediğini söylemiştiler zaten.
Şuna da bir gidelim. Buradan da bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Evladım burada ne yapıyorsun? Bildim bileli bilim adamının burayı da kullanmasını durdurmalıyız. O kötü bir yardıma gidiyorum. Lucas ekibe katıldı. Karakterleri değiştirebilmek için menü çubuğunun Hopper'ın yüzüne dokun. Arkadaşlar evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Devamını belki çekeriz.